Minişler. Minişler gemide. İyi seyirler.
Olamaz, sabır taşı çatlıyor. Hemen gidip Yüce Onos'a haber vermeliyiz.
Çok güzel bir gün.
Ah Selena ah.
Bugün de tekne yolculuğunu yapacağıma çok mutluyum.
Orada ne işler açtı başına. Bir dünyalıyı alıp buraya getirmek senin neyine?
Şu teknemin başına geçeyim de hemen
Yüce Onos, Yüce Onos.
yolcuları bekleyeyim.
Sabır taşı nöbetçisiyim.
Niye geldin buraya?
Sabır taşı çatladı. Belki de ikiye ayrılacak.
Ne zaman gelir bu yolcular?
Sabır taşı çatladı mı?
2 dakika oldu ya.
Büyük bir felaket.
Ay 2 dakika mı? 13 dakika oldu ya.
Yüce Onos, size tüm olup biteni açıklayabilirim efendim.
Bunları sonra konuşuruz Selena. Şimdi büyük bir sorunla karşı karşıyayız.
Nedir?
Sabır taşı çatladı.
Bugün ilk defa gemiye biniyorum.
Ne? Olamaz.
Acaba nereye koyacağım?
Büyük bir felaketin başlangıcı olabilir.
Aa, burada yazıyor ki. Buraya koyunuz. Tamam. Çantaları diyor bir de. Ay şu yiyeceklerin güzelliğine bak.
Dünyada etkileri görülmeye başladı. Görüyor musun?
Acaba nereye oturabilirim?
Bütün gündür om om om. Bir şey oldu yok. Ne yapacağız biz şimdi? 6 ay oldu. Üçüncü göz de çıkmadı. Yavrum taşlar yeter. Biri oraya nasıl ulaşsın?
Buraya oturayım en iyisi.
Ah, durum çok vahim.
İnsanlarda sabırsızlık hızlı bir şekilde tırmanıyor Yüce Onos.
Ay.
Biraz daha tırmanırsa anarşi, terör, savaşlar çıkabilir.
Peki ne yapacağız bu durumda?
Yapılacak bir şey var. Sabır taşının onarılıp yapıştırılması gerekiyor.
Yapıştıralım o zaman hemen.
Sabır taşı ancak Dev Karayın mağarasındaki örümceğin ağıyla yapıştırılabilir. Ama bu öyle bildiğin gibi değil. Son derece tehlikeli bir örümcek.
Karadul ve tarantula gibi mi?
Hı. Keşke karadul ve tarantula olsa. Bu çok tehlikeli.
Tamamdır, oturdum.
Evrendeki en korkunç örümcek. Ve o yüzden onun ördüğü ağ kuvvetli bir yapıştırıcı aynı zamanda.
Bir de en üst katta da çocuk yeri varmış. Pardon, bebek yeri.
Ne olsun?
Ben yine de yapışkanımı alacağım.
Şimdi nereye oturabilir gelen kişiler?
Selena, bu iyi yerlerde bekle. Dev Karayın mağarasındaki örümceğin yanına gidip de sağa dönen olmadı şimdiye kadar. Hepsi yenilip yutuldu. Çok tehlikeli bir örümcek diyorum sana, anlamıyor musun?
Yüce Onos, başka şansımız yok. Ne yapabiliriz ki?
Burada nereye oturabilirim? Aha, buldum. Çok güzel bir yer hem de.
Yapılacak başka bir şey yok.
O zaman ben daha fazla vakit kaybetmeden hemen örümceğin mağarasına gidiyorum.
Bunu böyle koyayım. Ve hemen şöyle oturayım.
Dur hemen gitme. Yarın sabah gidersin.
Tamamdır, oturdum.
Örümcekler en güçlü ağlarını sabah saatlerinde örerler.
Anlaşıldı.
Ah, bu arada Burak'la ilgili meselede kendine iyi bir savunma hazırlasan iyi edersin. Galaksi Mahkemesi'nde yargılanacaksın.
Peki efendim. Ama bu konuyla ilgili...
Tamam. Şu anda sabır taşının çatlamasından daha önemli bir şey olamaz. Bu bizlerin başlangıcı olabilir.
<sighs> Of ya. Şimdi başka yolcular gelecek. <gasps> Çantamı koymayı unuttum. Bu gemiye üçüncü binişim. Ay, çok heyecanlıyım. Bugün denizin ortasından gideceğim. Hiç hayvanat bahçesinden çıkarılmadım ki. Aha, en üst katta bebekler yerinde bir yer varmış. Oraya oturayım. Ay, bugün tekneye bineceğim. Ay. Hep ayakta böyle durmaktan hiç tekneye binemedim ki. Şimdi bineceğim ama çok heyecanlıyım ya. Anne, Tutu'da bir videomda görünmesi olmuyor. Tutu'da bir videomda görünmesi olmuyor. Şu an çekiyor. <sighs> Beni şuraya geçebilirim. Ay, burası çanta açma yeri mi? Neyse, burası çok rahatmış. Ama ben başka bir yere otururum. Tamamdır. Hadi kızım, artık bir yer bulalım ya. Aa anne, üstte çocuk beşiği varmış. Ben oraya gideceğim. <gasps> Kaydırak bile var. Çocuk beşiği. Uhu. Ben de en iyisi bir yere oturayım. Ne yapabilirim? Kızım da gitti yukarı. Burayı, bura. Pardon. Özür dilerim. Pardon.
Neyse ben burada uyuyayım biraz. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Bu yere oturacağım ben. Kızım nerede kaldın? Gel. Leo. Leo nerede kaldın? Gel kızım. Leo gel. Canım benim gel. Leo. Arkadaşım nerede? Pardon arkadaşlarım. Buradayız, buradayız. Au!
Bakılacak falan bir şey yok. Ben şimdi odaya gidiyorum, seni de bekliyorum. Bir görüşelim.
Suluğumu hemen koyayım. Nereye gideceğim? Şuraya geçeyim. Merhabalar. Oh be, herkes yolcu olarak geldi. Bir anons edeyim. Herkes yolcu olarak geldiyse teknemiz kalkıyordur. Herkes yolcu olarak bindiyse teknemiz kalkıyordur. Ay tekne kalkıyormuş. Au! Üf. Ugh. Pardon çocuklar, çocuklar pardon. Kalk. Çok tatlısınız ya.
5 dakika sonra yemeklerimiz dağıtılacaktır. Ay karnım çok acıktı. Hemen yemekler dağıtılsın bari. Hatta bir dakikaya alınmıştır. Yuhu. Bir dakika dolmuştur. Yemekler geliyor. Yemekler geliyor. Düşüp duruyorum ben de ya. Of. Böyle durayım en iyisi. Böyle bile ayakta duramıyorum ya. Ben ne olmuşum böyle? Merhabalar. Menü olarak ne istemiştiniz acaba? Bakabilirsiniz. Ay ben bir tane şey alayım ya yemek olarak. Bunu alayım. Tamamdır. Vereyim. Buyurun. Teşekkürler. İçecek olarak bir şey istemiş miydiniz? Evet ya, ben içecek olarak liste alayım. Tamam, liste. Buyurun. <gasps> En sevdiğim renk. Ay ben çok acıkmıştım. İşteki kişi acıkmış. Ne istemiştiniz? Aa, düşürdünüz beni. Neyse ben aşağıda bakayım. Ben bir tane şundan alayım. Tamam. Bunu ve bunu, tamam. Buyurun. Ve son görüşürüz.